Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar iki telefondan çekiyoruz.
Bak o Furkan.
Vallahi iki tane çekiyoruz.
O Furkan o da aynı kanala video çekiyor. Biz de bu kanal.
Efe ile Ömer başka bir yerde.
Ya oha! Hamza baştan say, daha saklanmadık.
Baştan.
Videoyu açtık. Binanın en üst katına.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar saklanacağız.
Ömerler neydi? Önceki neydi? Ömerler benim grubumda. Yani neydi? Bu kanal onun kanalı ama grup benim grubum. Anladın? Anladınız, anlayanlar yorumlara anladık yazsın.
Bagaj değilsin.
Anlayanlar
Mert Ali buraya gelin.
Dediğim gibi anlayanlar yoruma anladık yazsın.
Mert Ali siz istiyorsanız başka bir yere saklanın.
Mert Ali ile Furkan başka yerden gidecek.
Başka yere saklanın siz.
Başka yere saklanın.
İstiyorsanız şeye gidebilirsiniz.
Ömer bir yandan Ömer'le Furkan da izleyip olacaksınız.
Biz buradan ineceğiz. Biz bu bayırdan ineceğiz. Oha!
Lan gideceksin.
Oha! Hamza!
Tekrar.
Çok hızlı sayıyorsun sen. Çok hızlı sayıyorsun. Biz daha video biz saklanmadık bile. Hatta daha buraya yeni geldik. Babamın. Benim telefonum. Evet öyle oluyor.
Ha? Öyle
Tamam hadi bir daha say, biz seni bekliyorum. Bu sefer bize sakın bakma. Bu çocuk sapık mı?
Çok sapık.
Sapık, baksana ağacı yapıyor. Burada tam orası dudağın olduğu yerde.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, arkadaşlar Ömer'le ben neydi?
Bu arada bu kırık değil de sen bu arada bu.
Furkan'la diğeri. Ama onlar tabii başka yerden.
Haydi saymaya başla.
Hadi bakalım. Saymaya başladı.
Haydi. Efe. Biz
Arkadaşlar Ömer beni takip.
çok dikkatli olalım, telefon çok pahalı.
Ömer biliyorsunuz ama yani ben çok önceden de vardım ama
Dikkatli olalım, telefon. Dikkatli olalım, telefon çok pahalı, düşerse babam bana birazcık kızar. Hatta ne birazcık, çok kızar.
arkadaşlar ben önceden de vardım ama gruplara gelmedim.
Abi bir şey diyeceğim, şu an çektiğimiz telefon iPhone kaç bilmiyorum ama çektiğimiz telefon iPhone, yani iyi çekiyor. Ekran falan sallanmıyor.
Aa arkadaşlar bakın orada Türk bayrağı da var.
Türk bayrağını çekek. Arkadaşlar belki görüyorsunuzdur ama orada bir yerde Türk bayrağı var. Türk bayrağı.
Arkadaşlar Türk bayrağını gören yorumlara Bozkurt koysun ve kurt ve Türk bayrağı koyun yorumlara.
Bozkurt. Bozkurt yap, bozkurt. Ve dikkatli olalım. Çünkü Hamza gelebilir her an.
Ama çok sorun değil. Bende silah var. Ben silahşörüm.
Baba bu videoyu izliyorsan neden buralara geldin diyorsan. Anam!
Arkadaşlar buldu bizi.
Geliyor, bas bas bas.
Bazen bana geliyor.
Arkadaşlar gördü bizi. Arkadaşlar. Gel. Çöpün arkasına. Arkadaşlar.
Ömer köpek geliyor.
Lan. Anladım abi.
Arkadaşlar köpek. Arkadaşlar. Ömer.
Arkadaşlar.
Köpeği göster.
Köpek var.
Arkadaşlar. Ben...
Bu arada Hamza buraya gelebiliyor. Bence Hamza çok hızlı sayıyor.
Arkadaşlar.
Lan bunu ben kamerasına elimi koyuyorum. Çekiyor hala bak.
Aha. Biliyorum çünkü diğerinden.
Bu ne? Bu portre için mi ne?
Arkadaşlar. Ömer beni çek. Arkadaşlar. Şu an Karımışa'dan izleyenleriniz varsa burayı biliyordu belki. Hamza buraya <laughs> gelebiliyor ya. Yanımızda da bir tane köpek getirsek. Nasıl? İyi mi? İsmi Karabaş. <laughs> Şaka yaptım.
Arkadaşlar bizim eskiden bir kedimiz vardı.
Köpullah'ımız da vardı. Köpullah. Hem kedimiz hem köpeğimiz vardı. Arkadaşlar benim düşüncelerime göre Mert Ali ile Furkan kesin yakalandı. Ya da korkup saklanıyorlar şu an.
Acaba mekan bizim gizli yerdeler. Diyor Hamza. Hamza'nın sesi geliyor.
Hamza değil.
Arkadaşlar.
Hem tuvaletim hem de hem az tuvaletim var. Arkadaşlar Ömer burada dikkatli olmalı. Hamza buralarda çünkü. Ömer bir şu şeye gidelim mi? Bizim bahçeye.
Burada. Mertler acaba orada mı?
Bayağı susadım.
Orada olabilirler.
Ömer, oradan gitmesek de başka yerden gitsek olur mu? Ya da gidebilir miyiz?
Şuradan çalılıklardan.
Evet. Arkadaşlar bizim özel bir yerimiz var. Oradan girip şey yapabiliriz. Ama Hamza burayı bildiği için
Birazcık dikkatli olmamız.
biraz da dikkatli olacağız. Ama Furkan'la Mert'e kesinlikle buradan gitmiş olabilir.
Ama Mert
Şu an onları görebiliriz.
Ama belki. Arkadaşlar yanımızda çok yüksek bir iPhone modeli var. O yüzden koşarken de koş.
Ya Ömer sen videomu çekiyorsun. iPhone'un modelini mi anlatıyorsun?
Hayır, hayır. Oğlum, hayır oğlum, neden söyleyeyim mi?
Reklam mı çekiyorsun lan? Arkadaşlar bu arada
Ya çok hızlı koşmuyorum. Yorumlara yazarlarsa niye çok hızlı koşmuyorsun diye. Onun nedenini soruyorum. Diyorum ki elimde çok pahalı bir telefon var.
arkadaşlar Ömer, bu arada bir iPhone'un reklam çekmiyoruz.
Evet söyleyeyim, reklam değildir.
Reklam değildir. Yani öylesine reklam sanıp da bize neydi Cumhurbaşkanı'na söylemeyin.
Sakın onun reklam altı. Burada reklam yapanlar Cumhurbaşkanı'nı söylüyorlar.
Evet, biliyorum. Arkadaşlar burası ıssız bir yer. Önceden
Lan burası sanki bizim geldiğimiz yere benzemiyor. Ha oradan. Sesler geliyor.
bunlar Merteller olabilir. Hızlı olalım ama koşmayalım.
Lan o kuyunun içine düşmüş olmasınlar.
Lan ne alaka? Kuyunun içine düşerlerse geberip giderler. Ya da şey.
Bir ses geldi ha.
Yani vallahi bu çok.
Koş koş koş. Arkadaşlar Furkan ile Mert Ali burada geçmiş olabilir. Hamza bizi gördü ama bulamadı.
Evet. Hem de ne gördü arkadaşlar?
Çok iyi gördü.
Şu an havuzun nerede olup olmadığını bilmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar Furkan ve Mert Ali burada da değil. Ama şimdi ben buradan geçeyim sen.
Binaya saklanmış olabilirler.
Ben şimdi buradan geçeyim. Sen de telefonu bana ver şey yap, tamam mı? Tamam mı Ömer?
Tamam.
Hı. Oo.
Evet. Efe dikkatli ol, telefon düş.
Aa.
Efe çok dikkatli ol.
Aa.
Sen de beni çek.
Arkadaşlar biraz zorlu bir şey oldu ama. Ömer'e bir şeyler giriyor.
Allah mesela.
Arkadaşlar bura bizim bahçe. Çok büyük değil mi?
Acayip. Acayip.
Yorumlarda bunların ne olduğunu sormayın. Bunlar ya domates ya biber. Allah.
O Efe! Videoyu duraklatıp açabiliyoruz.
Aha. Biliyorum.
Hayır, duraklatıp açıyoruz derken duraklatıp açınca hani baştan yeni video çekiyor ya.
Arkadaşlar şu an tamam. Evet.
Hayır o çekmiyor. Çekmiyor, bunu durdurup videoyu kesiyor, devamını getirtiyor.
Arkadaşlar Şu an çok değişik. Bizim bahçedeyiz. Ben neden buraya geldiğimi sormayın. Su içmeye geldim.
Su mu?
Evet, su içeceğim arkadaşlar.
Efe ben de susadım ilk sen iç.
İlk ben içeyim. Burada.
Mert ile Furkan burada.
Burada Mert Ali Furkan sesi var.
Gördüm. Koş koş su iç. Gizli ol.
Arkadaşlar Ömer ve Mert Ali şu an cehennemde gibi.
Ömer mi?
Ay, Ömer dedim. Furkan'la Mert Ali.
Geldim ya.
Üstümde gitti.
Sonra sen beni çekeceksin bu arada. Çok güzel su içiyor. Canını su çekmesin arkadaşlar.
Arkadaşlar elim çok ıslak.
Beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Elim ıslak elim.
Ben ya boş ver. Çok, çok az. Telefon düşmesin ya.
Arkadaşlar. Ömer su içiyor bakın. Gidip mutfaktan siz de su içebilirsiniz. <laughs> Şok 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 su.
Ha beni.
Arkadaşlar şimdi Ömer'le Furkan'ı bulmaya, ay Ömer dedim, Mert Ali ile Furkan'ı bulmaya gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar
Aman aman aman.
Mert Ali, Furkan ve Hamza burada arkadaşlar. Bu nedense oynamıyorlarmış.
Ama biz kazandık. Ha? Niye? Kim hile yapıyor? Kim? Yo! Orası var. Biz de Hamza. Biz de oraya giderken bir şey demiyorduk. Allah Allah. Oraya giderken bir şey demiyordun. Hem orası daha uzak bu arada.
Babam.
Evet arkadaşlar bu benim babam. Kamerayı.
Furkan göster.
Hem oraya giderken bir şey demiyordun. Allah Allah kazandık. Arkadaşlar kazandık Hamza.
Arkadaşlar köy kazandık. Kazandık.
Kazandık. Kazandık.
Bu arada biz binaya çıkmıştık.
Kazandık. Kazandık. Ya ben anlamıştım ya.
Biz bizim binaya çıkmıştık.
Binayı gördüler mi senin binada?
Hayır, görmediler. Tamamdır. Ömer videoyu kapat.
Görmedi. Hayır, videoyu devam ettiririz sonra.
Yok, devam ettirmeyek.
Evet arkadaşlar.
Kapat şimdi.
Arkadaşlar videoyu kesiyoruz, sonra devam edeceğiz.